Sahip çıkıyor musunuz öfkenize? Şöyle hakkını veriyor musunuz öfkenizin mesela? Sağlıklı öfke denilen bir şey var bu hayatta. O öfke sayesinde sınır çekiyoruz hayata. Sınırlarımızı alt üst etmelerine izin vermiyoruz mesela. O öfke sayesinde hayatta. Sağlıklı öfke nasıl bir şey? Hayır dedirten öfke. Sağlıklı öfke bana bunu yapamazsın dedirten öfke. Buna artık izin vermiyorum dedirten öfke. Sınırlarımı alt üst etmeye kalkıyorsun bak. Hayır, benim bir limitim var dedirten öfke. Ben de insanım dedirten öfke. Buralarda zaten biz bu öfkeyi göstereceğiz ki diğerleri bizim kırılabilir, kızabilir, incenebilir, ne bileyim tahammül sınırları olan biri olduğumuzu anlasın. Sağlıksız öfkeden bahsetmiyorum. Hani o biraz öfke kontrol bozukluğu gibi olan öfke var ya, o başka. Böyle hayatın acısını en yakınlarından sürekli çıkartanlar. O mesela sağlıksız öfke. Hep örnek verdiğim gibi evde kumandayla, arabada direksiyonla kavga eden, kendiyle kavga eden, bitmeyen kavgası olan öfke. O öfkeyle ilgili değil.